Efendim babam? Hı. Ben de mi alayım? Evet, ben de aldım. Hadi bakalım, aldım babacığım. Ne yapacağız oğlum? 1, 2, 3, hadi. Attı. Bak şimdi babaya bak nasıl atıyor. Hop bak. <laughs> Oğlum hadi anneye gidelim, anneye. Hadi, hadi oğlum anneye gidelim. He? Hadi anneye gidelim. Oğlum bak, babanın taşına bak, bak şimdi. Fuat. Fuat.